Komşularımıza iyi haftalar dileriz. Geçtiğimiz hafta Küçükçekmecemizde neler yaptık? Hadi birlikte bakalım. Komşularımıza sezonunda balık dağıttık. İlçemizin farklı noktalarında, belirli aralıklarda komşularımıza ikram ettiğimiz taptaze balıklarla Küçükçekmecemizi dayanışmanın adresi yapıyoruz. Miraç Kandilimizde büyük titizlikle cami temizliği yaptık. Küçükçekmeceli komşularımıza helva ve kandil simidi ikramlarında bulunduk. Birinci hafta sömestr etkinliklerimizi tamamladık. Kendileri için düzenlediğimiz sömestr etkinliklerinde küçükçekmeceli çocuklar doyasıya eğlendiler. Küçükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Kemal Çebi gençlere kulak verdi. Güzel Sanatlar Akademisi'nde Küçükçekmeceli gençlerle buluşan Başkanımız Sayın Kemal Çebi, Küçükçekmecemize dair birçok konuyu ele aldı. Küçükçekmecemiz ağaç dikimi çalışmalarıyla artık daha yeşil. Önümüzdeki hafta Adım Adım Küçükçekmece'de yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.